Neden Batı'ya İslam'ın tanıtılmasında ilim yolu seçiliyor? Çünkü eğer gözümüzü açıp da bakacak olursak, Batı'da ilim adamlarının Müslüman olduklarını, entelektüel insanların, düşünen insanların Müslüman olduklarını görüyoruz. İlim ve araştırma imkanına sahip olmayan geniş halk yığınları propagandalara kapılıyor ve dünyadan haberleri olmuyor. Ancak ilim adamlarıdır ki araştırmaları sayesinde gelip İslam'ı buluyorlar. Bunda şaşacak hiçbir şey yoktur. Çünkü İslam, ilim ve gerçek, bunların üçü aynıdır. İslam demek Cenab-ı Hakk'ın insanlara dünya ve ahiret saadeti için gönderdiği, gösterdiği yol demektir. Gerçek Cenab-ı Hakk'ın sünnetullahı demektir. Cenab-ı Hak ne yapıyorsa gerçek odur. İlim ise bu sünnetullah'ın kaideleri demektir. Onun için İslam, ilim ve gerçek birbirini tamamlar. Bunların bir müşterek hususiyetleri vardır. O da üçünde de tezat olmaz ve gerçek tek çözümdür. Neden tezat olmaz bunlarda? Çünkü Cenab-ı Hak kemal sıfatıyla muttasıftır. Tezat noksanlık alametidir. Bunlar ise Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği yol, Cenab-ı Hakk'ın sünnetullahı, Cenab-ı Hakk'ın sünnetullah'ın kaideleri olduğu için hepsinde kemal vardır ve bunlarda noksanlık yoktur. Yani tezat olamaz. Ve gerçek tek çözümdür. Siz gerçeği kaldırıp onun yerine bir ikinci çözüm koyamazsınız. Koyarsanız o çözüm tutmaz. Nitekim birçok polisiye filmlerde hep buna şahit oluyoruz. Acaba katil kim? Bu filmlerde hatırlarsınız, mahsus başka insanlar katil gibi gösterilmeye çalışılır ama sonunda katilin kim olduğu bulunur. Neden? Çünkü gerçek katilin yerine siz sünni olarak ikinci bir çözümü koyamazsınız. O koyduğunuz çözüm mutlaka bir yerde sırıtır, bir yerde tezat teşkil eder. Bu filmlerin ana fikri bu esasa dayanmaktadır. Şimdi ben ne anlatmak istiyorum? Batılılara gelin size İslam nedir öğretelim demek yerine gelin gerçeği arayalım, ilmi araştırma yapalım demek çok daha sağlam ve kolay bir yoldur. Çünkü ilmi araştırma yapıldıktan sonra eğer bunun sonunda bulunan hakikaten gerçek ilimse o zaten İslam demektir.
Bundan dolayıdır ki Batılılar bu araştırmaları yaptıkları zaman sonunda İslam'a geleceklerdir. Mesela Muhammed Faysal bir olay yaşamıştır, bizlere de anlatmıştır. Kendisinin işte burada başkanı bulunan tekafül firmasını kurarken Amerikalılara yaptırdığı bir anlaşma, araştırma olmuştur. Cenevre'de kurduğu bir araştırma enstitüsüne Amerikalı profesörleri getirtmiş ve dört sene biz bir İslami tekafül müessesesi kurmak istiyoruz. Acaba bize kendilerini sigorta ettirecek olan erkeklerden ne kadar sigorta primi alacağız? Kadınlardan ne kadar sigorta primi alacağız? Bunu bize ilmen araştırın demişlerdir. Tam dört yıl süren araştırmada Amerikalı uzmanlar, profesörler, kendisinin anlattığı bir olayı naklediyorum. Erkeklerin hayattaki riski ne kadar, kadınların riski ne kadardır? En ince teferruatına kadar hesaplamışlar. Ve bu dört yıl sonraki hesaplarda çalışmamız tamamlandı, şimdi size neticeyi bir briefingle takdim edebiliriz demişler. Ve bu hususta yaptıkları briefingde dosyalarla, ilmi araştırmalarla gelip söyledikleri şu: hanımların hayatlarındaki riskleri erkeklerin risklerinin yarısı kadar, erkeklerin riskleri iki mislidir demiştir. Bu ilmi araştırmanın neticesinde Muhammed Faysal onlara, eğer siz Müslümanlık dini hakkında bilginiz olsaydı bu takdirde bu araştırmalarınız için dört sene uğraşmaz, bu neticeyi daha baştan bilirdiniz. Çünkü Müslümanlıkta miras taksimi bu esaslar gözetilerek bu risk esasına göre yapılmaktadır. Bunu söylediği zaman Amerikalı profesörler aman demeyin, sahi böyle bir şey mi var demişler. Koşmuşlar, Kur'an-ı Kerim'i incelemişler, yerini görünce hayretler içerisinde kalmışlar. Bu bir misaldir. Neyin misalidir? Gerçek arandığı zaman eğer o hakikaten gerçekse sonunda gelir İslam ile buluşur. Çünkü İslam demek Cenab-ı Hakk'ın insanlara dünya ve ahiret saadeti için gösterdiği yol demektir. Sünnetullah Cenab-ı Hakk'ın yaptıkları demektir gerçek. İlim ise o gerçeğin kaideleri demektir. Bunların hepsi Cenab-ı Hakk'ın fiilleri olduğundan dolayıdır ki neticede birbirlerini tamamlarlar, birbirlerini teyit ederler, birbirinin aynı olurlar. Ve bunlarda tezat olmaz ve bunlar tek çözümdürler.
Anadolu Gençlik Derneği. Sevgi ve kardeşliğin teminatıyız. Milli Gençlik Vakfı. Önce ahlak ve maneviyat.